yediden yetmişe
Öyle oldu ya.
yirmi yirmi beş yıllık şarkı.
herkese hitap ediyor diyebiliriz.
Ya bu işte nesilden nesile gitmek güzel bir şey ya.
İşte en güzeli o işte, ondan bahsediyorum.
En güzeli o. İşte yani bazen anlatırız ya, işte anlatır soru sorarlar. İşte kaç sene kalacaksın, ne zaman geldin, nasıl gideceksin, bu yılları nasıl korudun, nasıl ettin, işte bunları böyle tek tek anlatmak lazım. Yaşam alanımızda, sorumluluklarımızda. Ee, yani demek ki dik durmuşuz, doğru durmuşuz ki e, onun için uzun yıllar süre
Çok. Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani ben mesela annemle veya işte büyüklerimizle falan konuştuğumuzda ya bak işte bu bizim gençliğimizin şarkısı falan dediği bazı şarkıları biz hiç bilmiyoruz bile.
inşallah şükürler olsun. Evet.
Ama bildik, bildiğimiz bir şarkı varsa o da sizin şarkılarınızın artık bizden çocuklarımıza kadar devam edeceği
Evet.
Neden?
herhalde.
Çünkü çünkü birkaç tane isim var ki Türkiye'de hiçbir zaman yeri dolmayacak isimler.
Var tabii.
Yeri dolmayacak isimler, evet.
İşte İbrahim Tatlıses, işte Orhan Gencebay, işte Ferdi Tayfur, rahmetli Müslüm Gürses ee, ve Cengiz abi. Ama Cengiz abi tabii ki diğer saydığım isimler de öyle ama hem aile hayatıyla. Ya bugüne kadar
Dikkat ettik tabii.
çok çok fazla hem de. Hiç hiçbir şeyi görmedik.
Ee, tabii öyle o sorumluluklara özellikle dikkat edeceğiz ki sen çok iyi şarkı söyleyebilirsin, çok iyi sesin olabilir, çok iyi şarkılar olabilir ama yani adam olmazsan seni e, yüreklerin içine koymazlar.
Tabii ki. Aile hayatıyla örnek olmazsın, doğru.
O da ayrı bir olay tabii.
Yüzde yüz, kesinlikle.
Aynen öyle.
Özellikle. Tabii.
Sadece şarkılarıyla değil.
Tabii.
Sevgili Cengiz Kurtoğlu'nu, evet.
Ama bir şey diyeceğim abi. Programa başlayacağız da. Şu bilsem ki abi.
Yalnız şu bilsem ki ay
Aa, Serdar Ortaç.
Abi Serdar Ortaç, buradan Serdar Ortaç'a da selamlar olsun.
abo.
Şu
Çok teşekkür ediyorum
Selamlarımızı yolluyoruz.
bilsem ki'yi bir
Serdar Ortaç. Okuyayım.
Söz müzik Serdar
dinleyelim ya.
Tabii.
Ortaç, dinleyelim. Vallahi dinleyelim.
Yok gelmeden Serdar'a mesaj attım. Serdar'ım nasılsın, iyi misin? İyiyim Cengiz abi buyur dedi ki.
Şimdi mi?
Yok daha şarkının
Ha, şarkı
He.
başlangıcında.
ilk. Hı?
Ya bir şarkını okumak istiyorum demiştim ama tabii şarkının altyapısını yaptırdım ben tabii.
He tabii.
Açıklıyorum Serdar'cığım. Ne demek Cengiz abi, hemen arıyorum seni dedi. yirmi gün geçti. Serdar tabii çok yoğun kardeşimiz.
Evet.
Bir gün evde oturuyorum ya mesaj attım. Serdar ben yirmi gün geçti aradan Cengiz abine dönmedin. Buyur abi dedi. Serdar'ın böyle böyle bir şarkını yorumlama. Ne demek abicim dedi ya.
Demek ki o anda gerçekten müsait değildi. O yüzden belki unuttu.
Tabii ne demek dedik. Benim canım kardeşim geldi, imzasını verdi ve bu on beş yirmi sene önce okunmuş bir şarkıydı. Ben kendim istedim.
Çok güzel bir şarkı.
Ben Cengiz Kurtoğlu olarak yorumlayayım diye. O da müsaade etti. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Abi ne bir beste, beste.
Vallahi.
Yani beste yapabilseydim keşke bütün şarkılarımı sana okusaydım.
Ay canım benim, canım benim.
Ya bu kadar değerli bir yorumcu, evet.
Şu şarkıyı ama artık dinleyelim.
Bilsem ki dinleyeceğiz.
Bilsem ki.
Az sonra dinleyeceğiz. Bir de başka da yine
C D'de bir, C D'de bir şimdi hazırlıyorlarmış abi.
Evet.
C D'de bir şey varmış.
diğer çok değerli sanatçılarla çalıştığınız ve ben biraz önce baktım parçalar da var
Tabii.
Hakan Altun var yine.
yine.
Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Yazın ee, Hakan Altun, Cengiz abi, bir de bir de Kutsi ile birlikte, üçü birlikte Harbiye Açık Hava'da bir konser verdiler.
Kutsi Hüsnü Şenlendirici kardeşim.
Benim işim vardı, gidemedim ama Harbiye Açık Hava yani o
Evet.
Yıkıldı herhalde değil mi?
gün herhalde.
O, onu anlatırız değil mi?
Yıkıldı.
Biraz ufak detaylarına gireriz. O konser nasıl oldu, hangi değerlerle oldu, hangi değerlere ulaşacak.
Tabii tabii.
Onları sonra bir böyle açalım.
Tamam.
Yeni neslimiz bence, yeni neslimiz bence gerçekten çok şanslı sizlerle beraber aynı sahneyi paylaştığı için yani eminim biz kaçırdık ama izleyenler eminim çok şanslıdır.
Yani açılımını yapalım. Aa, hepsi benim canım kardeşlerim. Başarılı, başarıları hep kabul görmüş hepsi. Kutsi, sevgili Hakan Altun, Hüsnü Şenlendirici zaten dünya çapında bir müzisyenimiz. Yani gerçekten öyle.
Çok güzel bir akşamdı. Onu anlatırım biraz sonra size ben.
Onu anlat. Peki şarkıyı şarkıyı alacağız. Albüm ne kadar sonra hayranlarımızla buluştu?
Albüm e, geçen seneden beri ben e, stüdyoya girip şarkı söylemeyi unuttum esasında. Gidip daha geçen sene çıkacaktı bu.
Ha, unutmanız iyi olmuş.
E, biraz, biraz ihmal oldu. E, çok köye, memlekete, dağlara gitmeyi çok seviyorum. Ben oralardaydım, geldim. Bir gün yine İstanbul'a İstanbul'a seyahatimiz var. Bu Saklı Düşler adlı şarkımız. Hı hı. Benim sevgili kardeşlerim Trabzon'da Kutay Bozkaya, Esra Bozkaya, Süleyman Memiş, Nihayet Memiş, Engin Kavanoz hanımlarıyla böyle limanda, damda.
Hepsine selamlar.
Böyle Kamboçya gibi bir yerdir oraları, çok güzel.
<laughs> Kamboçya.
Ha, deniz kenarı. Ya Cengiz abi bir alt komşumuz var dedi, bir öğretmen kızımız var dedi. Seninle görüşmek istiyorlar. Bir şarkı söyleyecekler. Ya, buyursunlar gelsinler dedim. Hepsi enstrümanıyla gelmiş. Anıl kardeşim bunu söylediler ve gece on ikide Akçabat'ta stüdyo açtırdık biz.
Bunu söyleyince
Aa, orada yapıldı.
Demosunu yaptırdık ve geldik İstanbul'da icra ettik ve albüm ismi oldu. Kısmet bu işler işte.
Evet, kesinlikle kısmet.
harika.
Peki o zaman e, bilsem ki gelmeden önce yoğun istek var içeriden.
Bir yazıklar olsun istenmiş abi.
Kendimizi keseriz yazıklar olsun önce söylemezse diye.
Öyle tamam. Ya İnşallah şey arıza yoktur bilsem.
Yok yok yok. Arıza, arıza olur mu abi?
Yok yok hayır hayır. Yazıklar olsun alalım, bilsem ki birazcık daha bekleteceğiz.
Peki. Peki. Doyamam sana ben, bin yılda sevsem doyamam, kıyamam gönlünü ellere versen kıyamam. Yazıktır gönlüme sensiz geçen ömrüme, İsyanım sana gecelere. Yazıklar olsun sana, elin oldun sonunda. Aşkım dillere düştü, utanıyorum. Geceler karanlıktan, yalan dolu aşklardan, artık ben yalnızlıktan korkmuyorum. Yazıklar olsun sana, elin oldun sonunda. Aşkım dillere düştü, utanıyorum.
Geceler karanlıktan, yalan dolu aşklardan, artık ben yalnızlıktan korkmuyorum. Unutmam, unutamam, bin yılda geçse unutamam, soramam kimseye, aşkımı ellere soramam. Yazıktır gönlüme, sensiz geçen ömrüme, İsyanım sana gecelere. Yazıklar olsun sana, elin oldun sonunda. Aşkım dillere düştü, utanıyorum. Geceler karanlıktan, yalan dolu aşklardan, artık ben yalnızlıktan korkmuyorum. Yazıklar olsun sana, elin oldun sonunda. Aşkım dillere düştü, utanıyorum. Geceler karanlıktan, yalan dolu aşklardan, artık ben yalnızlıktan korkmuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi daha şarkı alacağız.
Harika. Dağıldık.